Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed <clears throat> ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. dokuzuncu dersimizde Avamil-i Cedid dediğimiz kitaba giriş yapmış bulunuyoruz. Avamil kitabı İmam Birgivi Hazretlerinin nahiv ilmine dair talebeler ezberlesin bir giriş kitabı olsun diye kaleme almış olduğu, çok kısa bir sürede kaleme almış olduğu bir kitaptır. Kitabın özelliklerinden yeri geldiğince bahsedeceğiz. Ancak İmam Birgivi Hazretleri'nin hayatını okumakta fayda var. İmam Birgivi'nin hayatı. İmam Birgivi Hazretleri bin beş yüz yetmiş üç yani on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ilim, kültür ve sanatta zirveye ulaştığı dönemde yaşamış büyük bir alimdir. Asıl adı Takiyüddin Mehmet olup Birgivi Mehmet Efendi diye de şöhret bulmuştur. Babası Pir Ali Efendi tasavvuf ehli faziletli bir alim olup Balıkesir'de bir medresede müderris idi. İmam Birgivi ilk tahsilini babasından yapmıştır. Hafızlığının yanı sıra Arapça, mantık ve belagat gibi ilimleri okudu. Üstün zekası fark edilmeye başlanınca daha iyi tahsil görmesi için İstanbul'a gönderildi. Önce Mahmut Paşa'da bulunan Şemseddin Efendi'ye mülaki oldu. Daha sonra Haseki Medresesi'ne girerek döneminin ünlü alimlerinden ders alma şerefine nail oldu. Kızıl Molla lakabıyla bilinen Rumeli Kazaskeri Abdurrahman Efendi'den de ayrıca ders alıp mezun olduktan sonra yine onun yanında mülazım, stajyer olup ihtisasını tamamladı. Mülazımlığının ardından bazı medreselerde ders okutmaya başladı. Hocasının aracılığıyla Edirne'de Edirne Kassam Askerisi yani bir nevi askeri hakim olarak vazifeye başladı. Bu esnada halka vaaz ve nasihat etmekten geri durmayarak bir yandan da ders okutmaya devam etmiştir. Para vakfetmenin caiz olup olmaması üzerine devrin alimleriyle sık sık karşı karşıya gelen İmam Birgivi bir süre sonra bu ilmi muhitten uzaklaşmak istercesine İstanbul'da Bayramiye tarikatı Şeyhi Abdullah Karamani Hazretlerine intisap ederek inzivaya çekildi. Vazifesini bıraktı ve üzerindeki emanetleri sahiplerine teslim etti. Ancak ders vermeye devam etmesini isteyen şeyhinin tavsiyesi üzerine Birgili Ataullah Efendi'nin Birgi'de yaptırdığı medreseye müderris tayin edildi. Kısa zamanda ilmi ve şanı her tarafa yayıldı. Civardan insanlar gelip kendisine talebe olmak istediler. Doğru bildiğini söylemek gibi sarsılmaz bir yapıya sahip olan İmam Birgivi, fıkıhta Hanefi, itikatta Maturidi olup ahlakının güzelliğiyle ve takvasıyla da ön plana çıkmış bir şahsiyetti. Eserlerini devlet ricaline takdim ve Eserlerini devlet ricaline takdim ve ithaf etmez, üstelik onlara nasihatte bulunurdu. Her zaman talip değil, matlup olmayı tercih ederdi. Geride pek çok eser bırakmış olan İmam Birgivi'nin özellikle Tarikat-ı Muhammediyesi elden düşmezken, onun Arapça gramer üzerine kaleme aldığı Avamil ve İzhar kitabı ise Osmanlı medrese müfredatının vazgeçilmez iki demirbaşı olmuştur. Öyle ki bu iki kitap aynı zamanda ilmi seviyeyi ifade etmek için kullanılmak suretiyle ilim ehlinin kültürüne yansımıştır. Yani hangi kitaptasın dendiğinde Avamil ve İzhar deniyorsa bu talebenin bir seviyesini gösterir kıymetli kardeşlerim. İmam Birgivi Hazretleri dokuz yüz seksen bir yılı Cemaziyel Evvel ayında, yani Eylül bin beş yüz yetmiş üç senesinde bir İstanbul seyahati esnasında veba hastalığına yakalanarak elli iki yaşında vefat etti ve naaşı Birgi'ye getirilerek defnedilip kabri üzerine vasiyeti gereğince türbe yapılmadı. Rahmetullahi aleyh. Evet, İmam Birgivi Hazretleri'nin kısaca tercüme-i hali bu şekildedir. Sarsılmaz bir yapısı vardır. Çağlar aşan, vefatından nereden baksanız belki de bir beş yüz sene olacak, dört yüz elli sene geçmiş, hala eserleri okunmaya devam ediyor. Peki, Avamil, Müsannif İmam Birgivi Hazretleri Avamil'e çok kısa bir mukaddime ile başlayıp eserini üç ana bölümde sunmaktadır. İrab konularını son derece özet bir şekilde matematiksel bir düzenle ele alarak hem nahiv ilmini özetleyerek az metinle çok bilgi vermek hem de Arap dilini yeni öğrenmeye başlayanların nahiv kaidelerini kolaylıkla ezberleyeceği bir tarzla, bir tarzda sunarak, bir tarzda sunarak yeni başlayanları bıktırmadan nahivin temel kurallarını vererek dil öğretiminde ilk merhaleyi iyi bir yöntemle sunma gayesi gütmüştür. Avamil'in en çok dikkat çeken özel yönlerinden birisi örnekleridir. Bu örneklere bakınca İmam Birgivi'nin İslam ahlak ve itikadına önem verdiğini ve bu esasları talebelere öğretme gayretinde olduğu anlaşılır. Avamil bu özelliğiyle kendisinden önce telif edilen nahiv kitaplarından ayrılır. Dolayısıyla bu eser bir yandan nahiv kaide, kaidelerini öğretirken bir yandan da İslam ahlak ve itikadını öğretmektedir. Bu eseri okuyan bir talebe Arapça öğrenmese dahi İslam ahlak ve inanç sisteminden haberdar olur. Eser klasik nahiv öğretiminde büyük bir ün elde etmiş ve yüzyıllar boyunca Osmanlı medreselerinde okutulması gelenek haline almış, nahiv ilmine bir giriş kitabı olarak kabul edilmiştir. Avamil lafzı bu kitaba isim yapılmakla camit bir isim olmuştur. Yani avamil kelimesi özel isim yapılmıştır. Evet. Eser amil, eser amil, mamul ve irab geleneği tarzında kaleme alınmış, nahvin konularını ele alan temel bir ders kitabıdır. Musannif bu eserinde Arap dilinde var olan bütün amilleri ele almış ve amil teorisi üzerine sistemini kurmuştur. Esere besmele, hamdele ve salvele ile başlayıp akabinde irab meselesinin bilinmesi ve kavranması için yüz maddenin bilinmesi gerektiğine vurgu yapmış ve bu maddeleri üç bölüm halinde açıklamıştır.
İlk bölüm ilk bölüm amilleri ayırmış, ilk bölümü amilleri ayırmıştır ki bunlar toplamda altmış maddedir. İkinci bölüm bu amillerin etkilediği kelimelere yani mamullere hasrolunmuştur ki bunlar otuz maddedir. Üçüncü bölüm ise i'rab meselesine ayrılmıştır ki bunları da on ana başlıkta ele almıştır. Toplamı yüz maddeden oluşmaktadır. Evet, kitabın girizgahı bu şekildeydi kardeşler. Şimdi Avamil kitabını tablo üzerinde görebiliriz. Amil, mamul ve i'rab olmak üzere üç kısma ayrılmış. Amil altmış tane, mamul otuz tane, i'rab ise on tane. Peki amil nedir, mamul nedir, i'rab nedir? Zehebe Aliyun ilel medreseti derken zehebe kelimesi fiili mazidir, değil mi? Yani bir amildir. Ne yapar? Kendisine fail ister. Faili etkilemiştir. Faili hangi cihetle etkiler? Failin son harekesinin damme olması yani merfu olmasını etkiler. Dolayısıyla fiil mazi burada amil, failin kendisi mamul, failin sonunda açığa çıkan merfuluk alameti olan damme ise i'raptır. İşte aslında meselenin özeti budur. Amil lügatte amel eden, etki eden, tesir eden, iş görücü demektir. Istılahta ise yani nahiv ıstılahında ise dahil olduğu kelimenin sonuna hareke ve harf değişikliği yapan kelimelerdir. Toplamda altmış tane olup lafzi ve manevi olarak iki kısma ayrılmıştır. Lafziler elli sekiz tane, manevi amiller ise iki tanedir. Lafziler yani gözle görülebilen, kalemle yazılabilen, manevi ise tamamıyla manevi bir olgudur. Lafzi amiller lisan ile telaffuz edilmesi mümkün olan ve mamulde tesiri olan amile lafzi amil denilir. elli sekiz tane olup semai ve kıyasi olmak üzere iki kısma ayrılır. Semai amiller kırk dokuz tanedir, kıyasi amiller dokuz tanedir. Peki semai ne demektir? Semai amil, amel ettirilmesi için Araplar tarafından umumen değil, hususen amel ettirilmiş olduğunun duyulması lazım gelen, yani Araplardan işitildiği gibidir. Belli bir kuralı olmayan amile semai amil denir. kırk dokuz tane olup beş kısma ayrılmıştır. Yani semai amiller demek mesela harf-i cerler işte yirmi tane kullanılmıştır. İşte min bir harf-i cerdir. İla bir harf-i cerdir. Bunlar semai amillerdir. Arap nasıl kullanmışsa biz de öyle kullanırız. Bunların bir e, kuralı, kaidesi yok. Evet, amil lafzı semai beş kısımdır. Yani beş kısımda semai amilleri toparlayabiliriz. Bunlar harf-i cerlerdir, yirmi tanedir. İsmini nasb, haberini ref eden harflerimiz vardır, sekiz tanedir. İsmini ref, haberini nasb eden harflerimiz vardır, iki tanedir. Fiil-i muzari nasb eden harflerimiz dört tanedir.
Bir de fiil-i muzari cezmeden harflerimiz vardır. on beş tanedir. Yani bu on beştir. Arap nasıl kullanmışsa öyle kullanılır. İşte biz buna semai, yani işitmeye dayalı diyoruz. Tekrardan tablo üzerinde görmekte fayda var. Amiller lafzi ve manevi olmak üzere iki kısma ayrılmış. Lafzi olanlar semai ve kıyasi olarak iki kısma ayrılmış. Semailer de sadece isimde amil olanlar ve sadece fiilde amil olanlar olmak üzere beş kısımdır. İsimde amil olanlar, tek isimde amil olanlar harfi cerlerdir, yirmi tanedir. İki isimde amil olanlar ismini nasb haberini ref edenler ve ismini ref haberini nasb edenlerdir. Fiiller ise fiili muzari nasb edenler ve cezmedenlerdir. Kıyasileri henüz görmedik. Manevi amili de henüz görmedik. Çünkü konumuz amili lafzi semai olanlar. Sonra kıyasileri göreceğiz. Sonra manevileri göreceğiz inşallah. Peki. Amili lafzi semailere bakacak olursak. Semai olan amiller beş kısma ayrılmış ve bunlar birer örnekle açıklanmıştır. Bu amillerin birincisi tek isimde amel eden harfi cerlerdir. Harfi cerler bir ismin başına gelir. O, o kelimeyi, o ismi cer ederler. İkinci bir kelimeyi cer etme gibi bir durum söz konusu değil. Harfi cerler başına geldikleri ismin sonunu cer yaparlar. Arapçada harfi cerler cümleyi meydana getiren temel ögelerden biri değilse de, yani i'raptan mahalleri yoksa da bu ögeler arasında anlamsal yönde bağlantı kurmak gibi çok önemli bir görevi yerine getirirler. Mesela kıymetli kardeşler, Türkçe'de hani bulunma hali, kalma hali, yalın hali falan vardı ya. Evde, evden, eve, eve geliyorum, evden çıkıyorum, evdeyim gibi. İşte bu de, da, den gibi meselelerin tamamını Arapçada bizlere harfi cerler sağlıyor. Ve çoğunlukla aşağıdaki anlamları da ifade ettiren harflerdir ki bunlar yirmi tanedir. yirmi tane harfi cerimiz var. İsimlerin başına gelirler ve sonunu cer yaparlar. Yani kesralı okuturlar. Cer yapmak bu demektir. İsmin cer haleti demek, yani sonunun kesralı okunması demektir. Ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kaf, hatta, rubbe, vavul kasem, taul kasem, haşa, müz, münzü, hala, ada, levla, key ve lealle olmak üzere yirmi tane harfi cerimiz var. Not. Harfi cerler mutlaka açık veya gizli bir fiile veya bir şibih fiile, yani ismi faile, ismi mef'ule veya bir sıfatı müşebbehe veya manel fiile bağlı olmalıdır. Onlara müteallak olmalıdır. Rubbe, haşa, hala, ada, levla ve leallenin ise ve zait olanların ise müteallaklara bir bağlandığı bir merci yoktur. Yani kıymetli kardeşler, harfi ceri görüyorsak müteallak olmayan harfi cerler müstesna.
Harfi ceri görüyorsak bu harfi ceri mutlaka anlam olarak bağlandığı bir fiil vardır veya şibih veya fiile benzeyen şibih fiili vardır. İsmi fail olabilir, ismi mef'ul olabilir, sıfatı müşebbeh olabilir. Bunlar da fiil gibi amel ederler zaten. Yani cümlemizi toparlayalım aslında. Bir yerde harfi cer varsa o harfi cerin manasının bağlandığı bir fiil veya şibih fiil veya manel fiil mutlaka vardır. Müteallakı yani bağlantısı olan harfi cerleri ve olmayanları görüyorsunuz. Olmayanlar ada, hala, haşa, rubbe ve hurufu zevaid. Zait harfi cerlerdir. Ne demek? Bazı cümlelerde harfi cer gelir. Mana cihetiyle o harfi cerin cümlenin anlamına kattığı hiçbir anlam yoktur. Teknik olarak oradadır veya pekiştirmek için oradadır. Bunun da müteallakı yani bağlandığı bir fiili olmaz. Evet, harfi cerlerin mecruru demiş, yani ikinci irabı demiş. Harfi cerler bazen e, mahalli olarak mensup olan bir ögenin yerine, ögenin mekanına veyahut da mahalli olarak merfu gelmesi lazım gelen bir ögenin yerine geldiği zaman mahallen mensup veya mahallen merfu denilebiliyor. Mesela mahallen merfu nasıl olur? Müteallak mecrura isnat ettiği vakitte naibi fail olmak üzere mahallen merfu olur. Mesela murra bi Zeydin kelimesinde murra bi Zeydin, murra efendime söyleyeyim uğranıldı, geçildi, gidildi manasında meçhul bir fiildir. Buna naibi fail lazımdır. Buradaki e, harfi cer ise naibi failin e, başına dahil olmuştur. Yani murra bi Zeydin derken Zeyd'e uğranıldı. Şimdi bu bağının burada ne işi var? Bağ burada naibil failin yerine geldiği için onunla beraber geldiğinden dolayı biz buraya e, mahallen merfu diyoruz. Yani harfi cer aslında bir nevi e, naibi fail olmuş gibi bir şey. Bir de mahalle mensuplarımız var. Bu daha anlaşılır. Mef'ullerin başına harfi cer geldiği zaman kelimeyi mecrur yapar ancak mahallen mensuptur. Mesela mef'ulün fihin, mef'ulün lehin veya mef'ulün bih gayri sarihin başına harfi cer gelir. Teknik olarak evet kelimeyi cer yapar. Tıpkı naibi failin yerine gel, yanına, yanına geldiği zaman. Teknik olarak kelimeleri cer yapar ancak mahalli olarak e, mensuptur. Çünkü orası mef'ulün mahallidir. Misaline bakacak olursak. Salleytu fil mescidi. Mescitte namaz kıldım. Normalde mescit kelimesi harfi cer olmasa, tabi harfi cer olmasa burada anlam düşüklüğü olur da, harfi cer olmasa mensup okuyacaktık. Yani fethalı okuyacaktık. Mahallen mensup, e, çünkü mensup okunması gereken, e, fethalı okunması gereken bir edattır, e, bir ögedir. Başına harfi cer gelmiş. Teknik olarak sonunu kesralamış. Ancak yine mahallen mensuptur. Mensup olan bir ögenin mahallindedir diyoruz.
İşte merartu bi Zeydin gibi. Buradaki bi Zeydin kelimesi naibi faildir. Ancak harfi cerle beraber gelmiştir. Dolayısıyla harfi cerde naibil failin yerinde geldiğinden dolayı mahallen merfudur diyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Peki bunu söyledikten sonra artık harfi cerleri teker teker tanımaya başlayabiliriz diyorum. Ve şimdilik sizlere Allah Teala'ya emanet ediyorum. Burada kalalım. Bir sonraki dersimizde harfi cerlere giriş yapalım. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.